Aracımız iki bin dört model Fiat Doblo bir nokta dokuz motor. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç iki yüz on bin üç yüz kilometrede. Müşterimizin başlıca istek ve şikayetleri triger kontrol, alt takım kontrol, genel kontrol. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Motor kulağına bağlı olan yedek su deposunu kulaktan ayıracağız. Yedek su deposu çıktı.
Evet. Araçta antifriz kullanılmamış. Gel bak. Bu arada kapak da bozuk. Antifriz kullanılmamış.
İşte antifriz kullanılmayınca rengi bu oluyor suyun.
Daha dur, daha dur demir daimi sökelim bakalım demir daim ne halde.
Paslı. Aracı kaldırdık. Alt muhafazayı söküyoruz. beş adet sabitleme cıvatası var. on lokma ile söküyoruz. Muhafaza indi.
Şimdi aracı indiriyoruz.
Motor kulağını sabitleme cıvataları sökülüyor.
üç adet on yedilik. üç adet on beşlik. Çıktı.
Motor kulağını çıkardık.
Evet, aracın motor kulağı yeni.
Yakın dönemde değişmiş.
Yeni ama ufak bir deformasyonları var. Tam parmağımın ucuna.
Evet.
Bak. Çatlaklar var, görüyor musun? Tam şu nokta. Şu nokta. Yine bir kontrolünü sağlayacağız. Ona göre değişimi veyahut yeniden takılıp geri takılmasını.
Triger kapağını sabitleme cıvatalarını söküyoruz. otuz torksla sökülüyor. Triger üst kapağı çıktı. üç parça halinde ayrı ayrı söküyoruz. Bir parçasını çıkardık.
Çıkan triger kapağıydı. Şu anki mazot pompasının kapağı. Yani yine aynı. Orada da triger var.
Triger kapaklarını açtık. Ustamız inceledi. Triger seti yeni.
Evet, triger seti yeni. Daha yeni değişmiş. Bak burada çizgileri bile duruyor. Yazıları, çizgileri. Bir tanesi burada yazıyor, bir tanesi burada yazıyor. Bak bu taraftan çek istersen. Kayış sapsağlam. Daha yeni değişmiş zaten.
Zaten triger kontrol demişti. Kontrolünü sağladık. Bir sıkıntı yok.
Aynen, bir sıkıntı yok.
Tekrardan toplayacağız. Arabada yağ kaçakları da var. Şimdi aracı kaldırıp detaylı olarak bakacağız. Bakalım başka ne işlemleri var diye.
Triger kapaklarını tekrardan kapatıyoruz. Aracımızın işlemleri devam ederken size internet sitemizle ilgili kısa bir bilgi verelim. Sitemizden de paylaştığımız gibi kısa süre önce uludağ otomotiv nokta net olarak e-ticaret sitesi açmış bulunmaktayız. Gerek yağ bakımı gerekse yedek parça temini konusunda uludağ otomotiv nokta net sitesine girebilir, gerekli bilgileri alabilir ve bizlere ulaşabilirsiniz. Hepimizi, hepinizi sayfamıza bekliyoruz. Çünkü destekleriniz bizim için çok önemli diyerekten hatırlatmamızı da yapmış olduk.
Evet arkadaşlar, aracın zerotları bu haldeydi. İçinden çıkmış. Zerotlar değişecek ve salıncakta bir boşluk var. Levye versene bir tane. Evet arkadaşlar, bak alt takımda var. Boşluk var. Şurada nokta bir boşluk var. Salıncağın rotül kısmı. Bunların rotülleri cıvatalı değil, perçinli olduğu için bütün değişiyor. Salıncak.
Salıncakla beraber değişecek yani.
Evet bak bir boşluk var. Ve biraz demir lastikleri. Sonrasında gel alt şanzıman kulağına gel.
Evet, şanzıman kulağı da değişecek, patlak. Yağ kaçakları da mevcut. Onlara da bakacağız, inceleyeceğiz nereden diye. Şu anda tespitlerimiz bunlar. Viraj demir lastiklerini söküyoruz. on dokuz lokmayla sökülüyor. Viraj demirini bağlantı yerlerinden ayırdık.
Oynuyor. Bunun normalde böyle kolay geçmesi gerekmiyor. Biraz daha zor. Yani hem geniş patlamış artık, bak görüyor musun? Şunu görüyor musun? Yani değişme zamanı gelmiş. Bunlar değişecek. Şimdi sağ salıncağı sökeceğiz.
Değişecek olan sağ salıncağı söktük.
Bak gel. Şunda boşluk var.
Böyle daha net görüyoruz. Yeni sağ salıncağı takıyoruz.
Evet arkadaşlar, takımını toplamadan önce bunlar hızlı sökülmüşken bunları gresliyoruz. Çünkü bunlar kaç kırç kaç kırç ses yaptırıyor. Yani bilen bilir.
Kep lastikleri.
Bazı abiler yani şoförler oluyor, kullanıcılar oluyor. Şu ses için adam yani komple alt takımı yaptırıyor ama ses gitmiyor. Kaç kırç kaç kırç kaç kırç ses yaptırıyor arabaya. Bilenler bilir zaten bu sesi de.
Dış aks körüğü değişecek sağ tarafın. Viraj uç lastiklerini tekrardan salıncağa monte ediyoruz. Yenileri değişmişti onlar.
Bırakma.
Sağ tekerleği söküyoruz.
Alırım sana.
Aks somunu az önce çıkardık. Şimdi alt kulağı çıkartacağız. Kulak da değişecekti bildiğiniz gibi. Şanzıman alt kulağı. Şu bölümden patlaktı. İki taraftan da hatta. Sabitleme cıvatalarını on dokuz yarım anahtarla söküyoruz karşılıklı olarak. Egzozu birleştirmeden önce ucuna badalı sürdük. Egzoz kaçağı olmasın diye. Şimdi egzozu birleştireceğiz. üç adet sabitleme cıvatası var. Gördüğünüz gibi egzozun sabitlendiği yerde on üç lokmayla sıkacağız. Yeni şanzıman alt kulağını takıyoruz.
Evet.
Cıvatasını sıkıyoruz. Sağ aksı ayırdık taşıyıcıdan. Körüğü değişecekti bildiğiniz gibi. Şimdi kelepçeyi gevşeteceğiz, çıkartacağız. Sonrasında körük çıkacak. Yeni körük takılacak. Eski körüğü çıkardık.
Evet. Bak bu
Tabii çıkartırken biz bunu parçaladık bu şekilde ama zaten patlaktı.
Bak burasını biz kestik. Patlak olan kısım
Evet. Patlak olan yer de burası. Burası böyleydi.
burası.
Burayı kestik.
Evet.
Yeni aks körüğünü takıyoruz. Bu şekilde bir aparatla takıyoruz. Böyle şişirerek havayla. Bu aparat sayesinde aks kafasını çıkarmak zorunda kalmıyoruz.
Evet.
Direkt çözüm.
Evet arkadaşlar, içerisine güzelce grasımızı sürdük. Şimdi körüğü takıyoruz.
Aks körüğünün yeni kelepçesini takıyoruz. Sol aks somununu söküyoruz. Bu arada rotbaşı da ayrıldı yerinden. Doblo.
Bastır şunu.
Aksı taşıyıcıyla tekrardan birleştirdik. Şimdi salıncağı tekrar oturtuyoruz.
Bırak yavaş yavaş. Bırak.
Rot başını sıktık. Sağ rot başı sıkıldı. Şimdi sağ aks somununu sıkacağız. Sağ tekerleği de takıyoruz. Alt muhafazayı taktık. Araca kırmızı antifrizi koyuyoruz. Araca marş yaptık. Son sesi bu şekilde.
Üst kapağı oturttuk. Doblo aracımızın işlemleri sona erdi. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.